Haberiniz olsun. Önce fotoğraf, sonra.
Fotoğraftayız Onur Bey, hoş geldiniz. Sonra bendeyiz.
Baba seni de bozmayalım. Sen bize söyle.
Hazır mıyız?
Tamam. Önce senin fotoğrafların, sonra bizde.
Abi hoş geldin.
Gel. 10 yaşında neler söyleyeceksiniz bugün için?
Hayırlı olsun öncelikle kendilerine. Zaten favori olarak takip ettiğimiz Kafa Radyo, Kafa Dergi, Kafa TV çok başarılılar ve yani akıcı bir şekilde kendilerini izletiyorlar, okutuyorlar ve dinletiyorlar. O yüzden nice 10 yaşları olmasını diliyorum. O kadar.
Genelde Rıza Bey'i yanınızda görüyoruz. Düşmanınızı ama bugün düşmanınız yanınızda değil.
Ve Kubilay <laughs> Kubilay Fransa'da MIPCOM'a gittiler onlar İnci Taneleri için.
Uzaklara mı gönderdiniz düşmanınızı?
Cannes'a gittiler. Rıza abiyle de haberleşemedik bugün nedense. <laughs> Onun başka bir planı vardı diye düşünüyorum. Onun dışında zaten setteyiz sürekli. Devam ediyoruz.
Cannes Film Festivali'ni hemen sormak istiyorum.
Film festivaline değil, MIPCOM'a gittiler.
Özür dilerim. Evet, herkes orada.
Evet.
Siz buradasınız. Bir Cannes hayali var mı?
Var tabii ki. Var tabii ki, olmaz mı? Kırmızı halıda yürümek hepimizin hayali zaten. Ustalarımızdan gelen bir şey. Örnek aldığımız ustalarımıza. Tabii ki bir kırmızı halı ve orada güzel bir konuşma yapma hayalimiz var.
Konuşmayı kafanızda tasarladınız mı şimdi?
<laughs> Var tabii.
<laughs> Ya da bugün <laughs> ilk söyleyeceğiniz kelime ne olurdu o sahnede?
Var, var. O sahnede ilk söyleyeceğim şey ne olurdu? Yılmazlar var olsun derdim ben herhalde.
<laughs> O zaman çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Aynen.
İyi eğlenceler.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Çağrı Bey.
Çağrı Bey.
Hadi beraber. Gel. Tuğçe'cim.
Tolga.
Özür dilerim. Bekle. Estağfurullah, rica ederim.
Bir dakika. Bir dakika Tuğçe'cim.
Buyursunlar. Hemen abi buyur. Biz teşekkür ederiz.
Sercan.
Oğuzhan Bey, Çağrı Bey beraber alalım yine.
Eyvallah, buyurun.
Efendim hemen merhabalar diyelim. Kafa'nın 10.
Selamlar.
yılı neler söyleyeceğiz bugün için?
Evet. Kafa Dergisi'nin doğuşuna da şahitiz. Candaş abi hem abimiz hem en yakın arkadaşlarımızdan biri. Bugün de hakikaten nasıl 10 yıl geçti anlamadık. Bu geceyi de aslında hep beraber planladık bütün yaz. O yüzden biz olmazsak olmazdı diye düşünüyorum.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Hayırlı olsun nice 10 yıllara. Hele ki ülkede dergiciliğin artık neredeyse bitmeye yaklaştığı bir dönemde çok mutluyuz. Bu kadar başarılı, bu kadar tirajlı, bu kadar okunan, bu kadar kaliteli bir dergimiz olduğu için.
Siz neler söyleyeceksiniz Çağrı Bey?
Oğuzhan Bey'e sonsuza kadar katılıyorum. Sonsuza kadar katılacağım.
Sonsuza kadar.
<laughs> Sonsuza kadar.
Evet abi.
Bak yarın bir gün başka bir şey söylerim, saçmalarım. Sonsuza kadar katılma bana.
Ben öyle bir şey olacağına inanmıyorum. Kesinlikle arkadaşım her
Siz de
Peki, teşekkür ederim.
zaman katılıyorum.
yan yana gördüysek o zaman yeni projelerde geliyor demektir
Biz 24
Evet.
aslında.
saat yan yanayız.
Evet.
Evet, siz bizi görmediğinizde de yan yanayız.
Şarkılar yapıyoruz, yazıyoruz, çiziyoruz. Çağrı Bey aranjesini yapıyor. Sevdiğimiz arkadaşlarımıza hediye ediyoruz. Bazen biz söylüyoruz.
Hı hı.
Her şey yolunda, çalışmaya devam.
Efendim hayırlı olsun diyelim ilk öncelikle.
Çok teşekkür ederiz.
Hazal Hanım'la yeni bir ilişkiye başladınız. Bugün de onun da tiyatro
Magazin.
İlişki varsa ben böyle.
oyunu vardı. Evet. <laughs> Tiyatro oyunu vardı. Ziyaret etme şansınız oldu mu?
Tiyatronun değil, yeni dizisinin galası vardı.
Hı hı.
Sanıyorum bu son tatsız hadiseler yüzünden iptal oldu.
Evet, iptal oldu.
O yüzden bugün böyle bir garip tatsız bir gün yani.
Evet. Efendim herkes çok merak ediyor. İlişki nasıl başladı diye aslında. Çok gizli kapaklı oldu birazcık ve bir anda karşımızda görünce de biz de çok şaşırdık aslında.
Evet.
<laughs>
Ben böyle soruları cevaplarken hep utanıyorum Işık abiciğim.
Evet. <laughs>
İşte nasıl yazıldıysa öyle başlamıştır diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Her şey yolunda diyeyim. Çok şükür.
Hı hı.
Keyfimiz yerinde. Mutluyuz. Nazar değmesin.
Amin diyelim efendim.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Hep utanıyorsunuz farkındayım.
Kaçıyorum. Evet, utandım. Benim yanaklarımı kızartma hadi ne olur.
O zaman tamam, teşekkür ediyorum.
Eyvallah bir tanesi.
Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Çok sağ olun.
Biraz hızlandırmamız lazım.
Oğuzhan Bey ben de alacağım.
Hoş geldiniz. Teşekkürler.
Evet, kayıt çık.
Tabii ki, ne demek, ne demek. Tabii ki.
Kim çekiyor?
Teşekkür ederim.
Abi ben alıyorum.
Hoşça kalın, iyi eğlenceler.
Oğuzhan Bey merhabalar diyelim hemen. Kafa Dergisi'nin 10. yılı ilk öncelikle.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz bugün için?
Çok mutluyum. Davetli olmak da beni çok mutlu etti. Zira Kafa Dergisi'nin abonesiyim, fanıyım.
Hı hı.
Sevgili Candaş Tolga'nın davetiyle geldim. Bakalım.
Hı hı. Efendim yaptığınız programlar Türkiye değil artık dünya konuşuyor.
<laughs> Estağfurullah.
Neler söyleyeceksiniz bu program için? Son yaptığınız programda özellikle ünlüleri konuk almanız çok da konuşuldu. Yorumunuz ne olacak bu konu hakkında?
Yani orada tabii mesele ünlülerimizin o konuya destek olmasıydı.
Hı hı.
O konu için çalışan, yıllardır çalışan insanlara sadece aracılık yaptık.
Hı.
Yani bu benim oturup yıllarca hazırladığım bir program değildi. Ben yalnızca o mücadeleci kadınların emeğini milyonlarla buluşturmakla görevliydim. Görevimi yaptım.
Hı hı. Efendim siber saldırılarda oluyor aslında baktığımız zaman. Programınız olsun, kanallarınız olsun diyelim. Neler söyleyeceksiniz bunun için? Bunu neye yoruyorsunuz artık?
Teknolojinin değişimi, bunu iyiler mi kullanacak, kötüler mi kullanacak onu görüyoruz.
Hı hı.
Şu anda dengeli gidiyor. Kötüler ne yaparsa yapsın, iyiler onun karşılığını veriyor. Ama tabii bir güç dengesi, bir güç savaşı diyebilirim bu teknolojik savaşlarla alakalı.
Hı hı.
Umarım iyiler kazanır.
Hı hı. O zaman çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Evet. Ben bir fotoğraf alacağım. Işık Bey pardon. Evet, önce tekli sonra ikili alalım. Hazal Hanım hoş geldiniz. Buradayız.
Gizem Hanım. Alıyor muyuz Sercan abi? Evet, buyurun. Biraz solunuzu alacağım sizin. Teşekkürler. Evet, hoş geldiniz. Ben tamamım.
Hoş bulduk.
Röportaj. Sercan Bey tamam.
Merhabalar diyelim. Bugün de sizin bir galanız vardı. Yakın dostunuz Gizem Hanım da İzmir'den atladı geldi.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Yakın dostluğunuz için ilk öncelikle.
Ya işte nasıl arkadaşız görüyor musunuz?
Ya birbirimizin etkinliklerine tabii ki gidiyoruz.
Ben şehirler arası.
Yanında oluyoruz birbirimizin.
Evet.
Bugün de buraya işte Kafa'nın 10. yılını kutlamaya geldik.
Hı hı.
İçeri gireceğiz arkadaşlarımızın yanına.
Neler söyleyeceksiniz efendim siz de arkadaşınız için o kadar yol geldiniz aslında.
Arkadaşım için o kadar yol geldim. Çünkü o da beni hiçbir zaman yalnız bırakmıyor.
Dostunuz pardon. Hı hı.
Evet.
Biz böyle galalara birlikte uğrumuza inanıyoruz. Birlikte katılıyoruz.
Hı hı.
Bugün böyle oldu. Buradayız. Eğleneceğiz bence içeride.
O zaman birazcık da dostluktan bahsedelim.
Evet, tatlı geçecek.
Bu dostluk nasıl başladı ve bu kadar sıkı fıkı nasıl olundu diye soralım. <laughs>
Bunu nerede biz?
Yani. Ya çok oldu yani işte beraber aynı ajansta çalışıyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Beraber çok fazla yere gittik geldik.
Evet.
Dost olduk işte kaç yıl oldu.
Sorunsuz bir arkadaşlığımız var.
Evet.
Bence onunla ilgili çok şeyiz.
Yormuyoruz birbirimizi. Evet.
Evet, hiç böyle aramızda bir küslük, işte niye aramadın, niye sormadın, niye koptuk. En rahat arkadaşlık o yüzden böyle uzun da sürüyor.
Hı hı. Özel hayatlarda konuşulur mu efendim? Genelde dostlar arasında hep konuşulur bu özel hayatlar ama sizin de var mıdır, birbirinizle paylaşır mısınız özel hayatlarınızı?
Yo, biz hiç özel bir şey konuşmuyoruz Hazal'la.
Hiç konuşmuyoruz. Yakın arkadaşız ama hiç konuşmuyoruz.
<laughs> Özellikle şunu sormak istiyorum Hazal Hanım.
Çağırıyorlar mı? Tamam. Evet.
Hayırlı olsun diyelim. Oğuzhan Bey'le güzel bir birlikteliğiniz var.
Teşekkür ediyorum. Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Nasıl başladı bu birliktelik?
Çok mutluyuz. Çok keyifli.
Hı hı.
Yakın arkadaşlarımız var.
Ama önce benimle birlikteydi.
Ortak. Öyle tanıştık.
Evet.
Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs>
Berkay ve Berfu Hanım bir fotoğrafla başladı aslında bu ifşa mı desek aslında buna yoksa
Evet.
Abi Berkay hep böyle şeylerin önüne atlıyor.
<laughs> nasıl yorumlu?
Önce ben patlayacaktım.
Evet.
Bunu da söyleyeyim buradan ama o önden almış oldu.
Kısmet size olmadı mı efendim?
Şimdi kaçırıyorum. Hayır, görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkürler.
Sercan buradaysa gidemeyiz diyor. Celil Bey'le beraber bir fotoğraf alalım.
Ha beraber bence çözelim ya.
Beraber değiliz ya.
<laughs>
Kendi solunuza doğru biraz gider misiniz?
Hep beraber.
Buradayız, buradayız, buradayız. Buradayız.
Oğlum çok yakışıklısın. Vallahi olmuyor böyle bak. Manasız ya.
Aldınız mı?
Tekrardan alacağım.
Ne?
Buradayız.
Ne oldu oğlum?
Yaka. Yaka.
Ha.
Celil Bey.
Hay. Tanımamış Hakan Altun gibi oldu değil mi? Gene bana.
Hadi giriyoruz.
Hadi.
Hemen merhabalar diyelim ilk öncelikle. Kafa'nın 10. yılı neler söyleyeceğiz? Şefim sizle başlayalım.
Ben bu sayıda yazamadım mı? <laughs>
Manyağa bak.
Benim ne işim var bilmiyorum ama ben birazcık daha eş durumundan geliyorum.
Kardeşim benim.
Eş durumu Celil Bey'le ayrılmaz bir ikilisiniz aslında.
<laughs> Kardeşlik durumu. Yani çok kardeşlik.
Allah ayırmasın.
Aramızda büyük bir kardeşlik var.
Evet.
Tabii ki Celil benim çok sevdiğim, çok yakın bir kardeşim. Ama onun da ötesinde Kafa grubundaki herkes çok yakın dostumuz. Onlar için çok heyecanlıyız.
Mehmet Yalçınkaya mı ben mi filan.
<laughs> Bu sorunun cevabı ne olurdu acaba?
<laughs>
Ya bu sefer hiçbir cevabı Mehmet abi hepimizin abisi abi.
Abi <laughs> Mehmet'i günde 16 saat görüyorum.
<laughs> Benim 16 günde bir saat görüyor.
Celil'i hiç göremiyorum o yüzden. <laughs> Ya ikisinin de yeri bambaşka.
<laughs>
İkisi de çok sevgili dostlar.
Celil Bey, siz neler söyleyeceksiniz? Bugün 10. yıl.
Abi ben 9 yıldır yazıyorum. Bizim yazma hikayesi çok ilginç başladı. Bir Beşiktaş maçında Candaş'la beraber izliyorduk maçı. Ben çok korktum hep yazmaya. Beşiktaş gol attı, dedi ki yazacağım mı dedi. Yazacağım dedim. O gün bugün yazıyorum yani verdiğim sözü tutmak için. Bence şöyle bir durum. Basılı eserlerin kıymetlerinden biridir Kafa ve yol açanlarından biridir. Bilhassa Kasım sayıları, Kafa Dergisi'nin Atatürk kapaklı Kasım sayıları hepimiz için çok kıymetlidir, çok özeldir, çok önemlidir. Yolu bahtı açık olsun. Sadece Kafa'nın değil, ayakta durmaya çalışan tüm dergilerin, tüm gazetelerin yolu bahtı açık olsun. Tüm özgür basının yolu bahtı açık olsun isterim.
Şefim hemen sormak istiyorum. Yoğun bir tempo devam ediyor.
Evet.
MasterChef çok da konuşuluyor. Neler söyleyeceksiniz MasterChef için diye.
Vallahi direkt kanaldan çıktık geldik.
Evet.
Buradan da bir sonra gideceğimiz şehre gideceğiz. Söylemiyorum ki çünkü önümüzdeki hafta yayınlanacak.
<laughs>
Burada araba bekliyor. Bir saat arkadaşlarımın 10. yılını kutlayacağım. Oradan bir sonraki şehre seyahat başlıyor yine.
Şefim aslında yoğun tempo size kilo da verdirdi. Bayağı bir zayıfladınız.
Filinta ya.
Evet, evet. <laughs>
Kesinlikle öyle.
Tabii oğlum.
Daha kaç kilo vermeyi düşünüyorsunuz?
Ya vardı abi, 20 kilom var yani. Yani tabii tabii.
Abart, abart. Ne? 20 ne lan?
<laughs>
Şefim bu 20 kiloda gittikten sonra baklavalı kaslı vücudunuzu görebilecek miyiz?
20 kilo neymiş oğlum?
O fotoğraflar olacak mı?
O zor. Baklavalı zor görürsünüz.
<laughs>
Sercan'a bak.
<laughs> Öyle bir derdim yok. Baklavalı kaslı vücut derdim yok.
Sercan bizi karıştırdı.
Sadece sağlıklı olma derdim var.
Sercan bizi Oğuzhan Koç'la karıştırdı.
<laughs> O yüzden sadece sağlıklı olmak için kilo vermek istiyorum.
O zaman efendim çok teşekkür ederiz. İyi günler dileriz. Çok sağ olun.
Çok sağ ol, çok teşekkürler.
Ayakkabılar tesadüf mü yoksa planlı mı?
Ayakkabılar...
Ortak sevdamız diyelim.
<laughs> Bize ayakkabıları Somer aldı.
<laughs> İkimizin de ortak sevdası.
Eyvallah.
Bendeyiz şu anda.
Dur gözlüğü takayım abi.
Tamam.
Hiçbirinizi görmüyorum ki.
Tamam. Yok, bekliyorum.
Ha, şey, hoş geldiniz.
Şu an bendeyiz. Buradayız. Buradayız. Teşekkürler.
Evet. Efendim hayat gözlüksüz olmuyor galiba diye girelim hemen.
Yaş ilerledi, uzak yakın bir arada.
Kafanın 10. yılı neler söyleyeceksiniz bugün için ilk öncelikle?
Evet. İşte kuruluşundan itibaren var. Birlikte büyüdük 10 yılda. Kafa bizim kıymetlimiz, Kafa Dergisi. Nice 10 yıllara. Yani uzun sürdürmek bir dergiyi Türkiye'de kolay değil. Hiçbir ülkede kolay değil ama burada daha da zor.
Büyük bir başarı benim için. İnşallah güzel günler olur daha.
Çarkıfelek'i de sormak istiyorum efendim hemen. Neler söyleyeceksiniz? Harika izleniyor, harika gidiyor.
Evet. İyi gidiyor ama şimdi bir aradayız.
Hı hı.
<clears throat> Bakalım koşullar uygun olursa tekrar devam. Çünkü epey bir yaptık yani 50 küsür tane yaptık.
Hı hı. Evet.
Yeni bir halde, yeni kendi dokumuzda yaptık. İnsanlar da sevdi.
Hı hı.
Efendim, ülkemiz menfur bir terör saldırısıyla yıkıldı. Bu konuda birkaç cümle rica etsek size.
Yani <laughs> benim yaşım Türkiye'de yeteri kadar kötü olaya tanıklık etti. Bu da onlardan bir tanesi. Her seferinde şunu söyleriz. Ya bir daha böyle şeyler olmasın. Özellikle gençler için, çocuklar için. Ama hep de oluyor. Buradan benim çıkaracağım, benim tecrübemle çıkaracağım. Tabii ki olmasın. Yani güzel günleri hak eden bir toplumuz biz. Ama oluyor. Galiba olacak da çünkü biz herhalde öyle bir coğrafyadayız ki yani bu güzel memlekete kıyıyorlar bence.
Efendim, bilgi kirliliği olmaması adına sosyal medya tümüyle bir yasaklandı ama bu sanki birazcık daha fazla bilgi kirliliğine sebep verdi. Her kafadan bir ses çıktı. Bu yasakları doğru buluyor musunuz?
Vallahi yasak değil de şimdi öyle bir çağdayız ki aslında hani lafı buradan gönderiyorsun, öbür taraftan sosis olarak çıkıyor.
Aynen.
Değişik bir çağdayız yani. Ben zaten çok mesafeliyim. İşte daha çok hani o şimdiki X eski Twitter, onu kullanıyorum. Orada duygularımı, tecrübelerimi falan paylaşıyorum, ediyorum. Ya aynen şöyle aslında özeti, fikrim şu. Şimdi sosyal medya muhteşem bir icat. Tıpkı uçak gibi. Uçak da bence çağların en büyük icadı. İnsanlar kavuşsun, çabuk gitsin, gelsin, hayatı kolaylaşsın. Ama o aynı icat çocukların üstüne bomba da atıyor. Sosyal medyada aynen öyle. Yani muhteşem bir icat, 100 yılın icadı, insanlığın en büyük icadı son yıllarda. Ama aynı icat bir katliama da sebep olabiliyor. Baştan aşağı yalanlarla dolu bir yere de sürükleyebiliyor. Burada bireysel önlemler devreye giriyor. Kişisel olarak tercih edeceksin, dikkat edeceksin, tuzaklara düşmeyeceksin. Çok, çok tuzaklı bir yer ama olmasın diyemem, yasaklansın diyemem çünkü gerekli, çağ böyle. Yani biraz bireysel tercihlere, bireysel eğitime kalıyor iş. Böyle durumlarda Türkiye'de çok kötü ama tabii yasak da iyi bir şey değil. Yani Türkiye'de çok kötü şeyler oluyor ama hep de kötü şeyler olmaması lazım. Biraz da onu da beslememek lazım. Kötüyü de paylaştıkça çoğalıyor falan. Bu fasit bir daire aslında. Nereye dönersen dönelim içinde kalıyoruz. Şimdi benim hani biraz daha hani tecrübem falan olduğu için ben aslında bunları gençler için söylüyorum. Çünkü bana göre bu kötü olaylar silsilesi Türkiye'de bitmeyecek. Yani sizin için daha zor. Yani bundan 50 yıl önce de öyleydi, 40 yıl önceydi. Yani 80 darbesinde ben üniversite 1. sınıf öğrencisiydim. Düşün 80 darbesinde. Sonra anlamadık ne oldu ama sonra anladık ki Türkiye'nin geleceği çalınmış o gece yani.
İnşallah öyle şeyler olmaz. Bugün de hani yitirdiklerimize, yakınlarına, bütün ülkeye başsağlığı diliyorum. Ve hepimizin başı sağ olsun.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Yani sonuçta bir komşumuzun, bir arkadaşımız, dostumuzun çocuğu vefat ediyor, şehit oluyor öyle şeylerde. İnşallah ya özet bir şey söyleyeyim. Ya şu toplum güzel günler hak ediyor ya. Sizce hak etmiyor mu yani?
Kesinlikle.
Bence hak ediyor.
Kesinlikle efendim.
Yani yeter hakikaten yani. İnşallah olumlu bakalım. Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Hadi.